Müzik sadece insanın ruhunu değil, zihnini de besliyor. Özellikle de çocukların gelişiminde önemli bir rol oynuyor. Hem konuşmayı hem zekayı geliştiriyor.
Zilli kuklalar, sopalar ritim tutmak için. Coştukça coşuyorlar. Ne bağıran ne kızan var. Anneanne biraz önce dedi ki bizim evlerin duvarı mahvoldu diye.
<laughs> Evet.
Öyle mi?
Aynen öyle. Çubuklarla sürekli duvarlara vuruyorlar.
Dört buçuk yaşına kadar anneler bu eğitimlere çocuklarıyla birlikte katılıyor.
Beraber yapabileceğimiz güzel bir aktivite oluyor. Biz de hareket yapıyoruz burada.
Ayrıca ben de çalışan bir anne olduğum için kızımla kaliteli zaman geçirmek dediğimiz hani birebir beraber bir şeyler yapmış olmanın büyük zevkini alıyorum.
Ortada bir violonsel ve keman. Elleme, dokunma diyen yok. Özgürce dokunup hissediyorlar. Minik davulları anneleriyle çalıyorlar.
dokuz aylıktan itibaren geliyoruz. iki yaşına yaklaştı. Burada çok mutlu.
Öyle ki gürültünün alasını, en güzelini birlikte çıkarıyorlar.
Evde kaşıklarla biz bunun provasını yapıyoruz ve çok eğleniyor.
Eyvah, komşular ne yapıyor?
Komşularımız alıştı. Bebekli evin sesleri diyorlar.
Küçük yaşta aldıkları müzik eğitimiyle hem eğleniyorlar hem de özgüvenleri gelişiyor.
Bütün müziklerde kendini kaptırıyor, dans ediyor.
Çocuklarla iletişimi daha farklı olmaya başladı.
Müzik eğitimi altı aylıkken başlıyor. Ritim tutarak sesleri takip etmeyi, dinlemeyi öğreniyorlar. Böylece algılama, öngörme ve sorun çözme yetenekleri gelişiyor.
Bu altı aylık bebeği alıp piyanist yapmıyoruz. Hani öyle bir algı var insanlarda. Ee, biz bebeklere öncelikle müziksel, matematiksel zekayı geliştirecek antrenmanlarla dillerini söktürmeye çalışıyoruz. En başta bizim bebeklerimiz dokuz aylıktan itibaren konuşmaya ve cümle kurmaya başlıyorlar.
Bakalım bir bebek nasıl ritim tutacak? Tuttu da.
Annesi de burada, işte Elif burada.
altı aylıktı gelmeye başladık. Bu üçüncü yılımız. Ritimle matematik paralel. Ee, o yüzden ritmi öğrenirse hani ileride de matematikle ilgili zekasının açılacağını düşünüyoruz.
Doğru. Ritim tutmak sayısal zekayı da geliştiriyor. Çocuğun matematik başarısını arttırıyor. Sayabilme, analitik düşünme, problem çözme müzikle pekişiyor.
Teyzem bana bir müzik yapmıştı. Onunla birlikte çarpmayı öğrendim.
İki kere iki evde dört tane kedi. Üç kere üç yedim dokuz büyük muz. Dört kere
dört eder on altı çocuk.
Enstrüman çalmak çocuğun kaslarını geliştirip reflekslerini de kuvvetlendiriyor.
Enstrüman çalmasını istiyorum, piyano istiyorum özellikle.
Kızımın da piyano çalmasını çok çok istiyorum.
Acaba kızınız istiyor mu piyano çalmayı?
Tabii ileride soracağım ona ama.
Yani bir uzmana danışıp mutlaka bir deneme dersi talep edilmeli.
Kanal D ana haberin sonuna geldik.